Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Hop Pro kutu açılımı iki yapacağım. iki bin yedi yüz seksen elmasım var. Hepsi bitene kadar açıyorum. Neler çıktı sizinle paylaşıyorum. Hızlı olmam lazım. iki yüz elli. Bak orada bir tane var. Ödül. İki kutudan bir tane açabiliyorsun. Lan neredeyim? Arkadaşlar bekleyin. You make me love. Bin. Bin para. Bin para var mıydı lan? Bin para verdi. Üç tane daha açabiliyorum. Daha iyi lan. Evet, çok iyi. Çok iyi, çok. Şurada bin mi vardı lan diyecektim ki. Ya bak ya. Geçti yine diyecektim. Param bitene kadar açacağım da şimdi. Aç, la bitmiyor ki para. Şuradan para geliyor. Para bit. Para. Sonra videoyu izleyeceğim. Kaç tane açtıysam ay. Bakacağım. Evet böyle. You wake me up, baby shark do do. You wake me not, not where. iki yüz gelirse iki, yine iki bin kalacağım. yüz geldi. iki binde kalamam artık. Demin gelseydin ya. Bir şey çıkmayacak mı ya? Bin para. Oradasın. Yeri yarım seni. Hmm, başka bin para vardı, gördüm orada, gördüm orada. <laughs> Şu bir tane daha ileri gitsene. İki tane. İki tane daha ileri gitsene. Biraz zahmet olacak ama. Yok biliyorum. Zaten uğurluluk yok bunda. Bu ne biçim? Ana adamı izine seksen. Bu ne biçim? Ver. Dört tane kaldı. Bir şey gelmezse dört tane kalmadı.
Tamam, dörtten fazla kalmasın. Ya bin ya beş yüz ya da bir şey. iki yüz elli olur. Şurada bin var. Dördüm. Arkadaşlar bir çıkmıyor. yüz gelse bir hala iki tane açacağım. Hmm. You will me not, uh, not fair bin. Hadi bir tane daha git. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Bu nasıl iş lan? Not fair. Tamam, çıkmaz artık imkansıza yakın. iki yüz gelirse bir tane daha açarım en fazla. Lan yeter. Tamam, bu sondur. Bin gelmez değil mi? Tamam. Video bu kadar. Arkadaşlar yüzümü göstermem lazım. Mutlaka ki unutmasın. Gösteririm normalde. Merhaba arkadaşlar. Benim. Eymen buradan sana selam olsun. Eymen. Eymen Tuna'ya da selam olsun. Selam olsun. Evet. Şimdi Şimdi bir tane de maç atalım. Biter. Bitsin bu maç. Bu iş biter. Bir tane de speedrun bitirelim. Hacının şalgamı. Bu. Bunu seviyordum eskiden. Eskiden oynuyordum. Hemen sana öğreni öneriyorum. Bunu oynayabilirsin. Telefonda da oynanıyor, şeyde de. Bilgisayarda tam senlik. C S G O'nun çakma versiyonu ama içinde şey var. İçinde haritalar var. C S G O'da harita yok. Ya ben bunu şey sandım ya. Şu anda parmağım inanılmaz acıyor çünkü o paraları kasmak için ne kadar harcadım parmağım, ne kadar uğraştım biliyor musunuz? Çok fazla uğraşıyorum. Aynen. Arkadaşlar ve